Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi altı. Gata'nın önündeki yol kapalı. Gördüğünüz gibi şöyle geçelim şunları. Kaldırım işgale uğramış araçlar tarafından. Şimdi çevreyi birlikte görelim. Hafiften de yağmur atıştırıyor. Bizde şans yok. Yağmur başladı. Önemli değil ancak görüyorsunuz. Kaldırımlar araçlarla kuşatılmış vaziyette. Evet, yol kapalı. Çalışmadan dolayı yol kapalı. Herkes bulduğu yere park etmiş. Nasıl olsa çıkmaz sokak. Aşağıdan da korna çalıp duruyorlar. Bu bölüm bitti. Yukarıdaki bölüm hala bitmediği için burası kapalı. Şimdi daha iyi anlaşıldı. Burada yanlış hatırlamıyorsam bir okul vardı herhalde. Okulu yıkmışlar. Onun bahçesi de otoparka dönüşmüş.
Biliyordum ya.
Gata'nın nizamiyesi göründü. Eski Gata'nın.